Spor haberleri. Fenerbahçe Benfica, Kerem Aktürkoğlu kararını açıkladı. Gündeme bomba gibi düştü, Fenerbahçe'de transferde sıcak saatler. F E N E R B A H Ç E D E gündem Kerem A K T I R K O yumuşak G L U Jose Mourinho yönetimindeki, yaklaşık iki haftadır Kerem Aktürkoğlu transferine yoğunlaşmış durumda. Hatırlanacağı üzere Sarı Lacivertliler, milli oyuncuyu Feyenoord eşleşmesine yetiştirmek için büyük çaba harcamış, özel uçağı Lizbon'da hazır bekletmişti. Son teklif yirmi iki artı üç milyon euro, ancak Kanarya'nın bu girişimleri sonuçsuz kaldı. Fenerbahçe, buna rağmen pazarlıklara devam etti ve mutlu sona çok yaklaştı. Sarı lacivertliler son olarak yirmi iki artı üç milyon euroluk bir teklif sundu. İşte sözleşme detayı. Fenerbahçe, Portekiz ekibinden gelecek olumlu yanıttan hemen sonra Kerem Aktürkoğlu'nu özel bir uçakla İstanbul'a getirerek dört yıllık sözleşmeye imza attıracak. Hedef Göztepe maçı. Fenerbahçe yönetiminin hedefi, milli oyuncunun Trendyol Süper Lig'in iki haftasında Göztepe deplasmanında sahada olmasını sağlamak. Bu konu ile alakalı yeni gelişmeler de yaşanıyor. Benfica kararını verdi. Portekiz basınından O Jogo'da yer alan habere göre Benfica, Kerem Aktürkoğlu ile ilgili kararını verdi. Söz konusu haberde şu ifadelere yer verildi: Fenerbahçe E L E N I R S E K E R E M I hemen verecekler. Fenerbahçe kanat oyuncusunu şimdiden transfer etmek istiyor ancak Rui Costa, Benfica'nın potansiyel rakibi olan Türk ekibinin elenmesi durumunda hemen ayrılabileceğini söyleyerek bu konuda kararlılığını sürdürüyor.